Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir kahve falı videosuyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin dostlarım. Videomun altındaki numaradan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Kişiye özel danışmanlık için Sinem ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. Beğenen elleriniz dert görmesin dostlarım. Evet, beni kim izliyorsa onun niyetine dileyerek kapattım. İnşallah size e, ışık tutar, e, olumlu gelir arkadaşlar. Yakın gelecekle ilgili ne varsa gördüklerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Hadi bakalım, neyse haliniz çıksın kahve falınız. Bu aralar bakalım nelere takıldınız ya da neleri düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle fincanımı göstereyim. Şekillerim de güzel bir şekilde çıkmış. Bakalım şöyle bir yoralım. Yukarıda bir şeker paketi gördüm arkadaşlar. Böyle ağzınızın tatlanacağı bir olay var. Aslında bakın şöyle bir gözyaşı da aktı. Temiz bir şekilde. Siz biraz huzursuz olmuşsunuz ama bu huzursuzluğunuz gelip geçici arkadaşlar. Böyle e, dört çıkmış arkadaşlarım. Dört gün içerisinde böyle dilediğiniz bir e, duanız ya da dileğiniz olacak. E, gerçekten böyle çok içten bir şey istemişsiniz. Temiz kalbiniz de e, gözüküyor bu aralar. Sıkıntıyı biraz köşeye doğru itmişsiniz zaten arkadaşlarım. Şöyle bakıyorum, sizden vazgeçemeyen birisi var arkadaşlar burada. Ama adım atmaya ya da böyle e, bir şeyler konuşmaya çok cesaret bulamıyor ya da e, sanki sizden beklenti içerisine girdiği bir ışık olabilir, bir hamle olabilir arkadaşlar. Ufak tefek de olsa sanki böyle geriye çekilmiş beklentisi var ama gözlemliyor arkadaşlar. Böyle köşeden köşeden sizi izlediği görünüyor bu kişinin. E, büyükçe bir A harfi var arkadaşlarım. İsmin içerisinde R ya da N harfi de çıkmış. Biraz cesaretsiz bir insan ama yine de aklında, kalbinde gözüküyorsunuz arkadaşlarım bu kişinin. Bir de arkadaşlar bakın şöyle bir yılan e, sokulmuş. O kadar belirgin ki bakın kafası bile çıkmış. Yani şöyle arada derede özellikle bir erkeğin e, önünde duruyor arkadaşlarım bu yılan. Yani şöyle size doğru e, gelmek isteyen bir kişi ama böyle aranıza bir türlü e, rahat vermeyen arkadaşlarım. Yani sanki böyle sizin bir araya gelmenizi bir şekilde engelliyor sürekli. Belki aileden olabilir arkadaşlar. E, belki üçüncü bir kişinin etkisi olabilir. Yani bir türlü böyle bir araya gelemiyorsunuz. Ama içinizde çok fazla e, artık bu durumdan dolayı sıkılmışsınız. Yani fazlasıyla böyle kafanız karışmış. Hani gelecekse gelsin ya da artık bir şeyler belirlensin dediğiniz bir evredesiniz. E, daraldığınızı hissedebiliyorum. Ama sabredin. O insana e, papuç bırakmayın arkadaşlar. Bakın sizin etkiniz daha yüksek ve şu aralar gerçekten e, tuttuğunuzu kopartacaksınız. Biraz anlaşmazlıklar olabilir. E, zıtlaşmalarınız var ama kocaman da bir karga çıkmış arkadaşlar. Bu sevdiğiniz kişinin ya sözünde durmayışı ya da çok tutarsız e, davranışlar olabilir arkadaşlar. Ben kargayı biraz böyle e, yoracağım. Yani durumlar e, aşk hayatınızdaki böyle e, sevdiğiniz birinin dengesizliği, sözünde durmayan birisi gibi gözüküyor arkadaşlarım. Şöyle bakalım. Bir erkeğin e, araba işi var arkadaşlar. Böyle değiştirmek istiyor ya da almak istediği başka bir planı var. Ama bir bayan var önünde. Sanki ona e, böyle engel e, durmuş gibi gözüküyor arkadaşlarım. Almak istiyor ama şu aralar belki sizin de e, desteğinizi istiyor ya da akıl almak istediği bir durumda olabilir. Belki kardeşiniz olur, belki çok yakın, yakınınız olabilir arkadaşlar. Biraz kafası karışmış, e, huzursuzluğu, kafasının böyle dalgınlık e, yaşadığı bir e, dönemi gösteriyor arkadaşlarım. Hatta şöyle Koç burcu e, böyle arkadaşlarım Oğlak burcu etkilerini hissediyorum. Belki bu kişinin e, istediği ya da sizin kendi burcunuzda varsa kendinize yorabilirsiniz. Yani akıl alma açısından bir olayı e, arkadaşlar sanki böyle bir şey yakalayacaksınız bir de. Birinin bir yalanına ya da e, sakladığı bir olayına e, şey olabilir. Yani böyle üstünü kapatmışsınızdır. Belki biraz e, üstünden biraz zaman akmış olabilir arkadaşlarım. Ama e, üstünde duracaksınız arkadaşlar. Bu insan biraz böyle kabul etmeyebilir. Yani gördüğünüz bir yazıda olur. Belki bir e, şüphe ettiğiniz böyle çok ani bir şekilde yakaladığınız bir şey olabilir. Böyle aslan, e, oğlak, boğa burçları özellikle çok dikkat edin arkadaşlar. Yani daha böyle enerjiniz yüksek gözüküyor. Ama e, gözünüzden hiçbir şey kaçmayacak arkadaşlar. Belirgin bir e, U harfi çıkmış arkadaşlarım. Böyle e, hafif yuvarlak suratı var. Karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Biraz esmere yakın birisine benziyor ama erkek gibi gözüktü arkadaşlar. Bu yalanını yakalayacağınız kişinin özelliklerini söyleyebilirim. Şöyle diğer tarafa bir bakayım. Böyle resmen cadı gibi çıkmış arkadaşlar. Benim gördüğüm şurada bakın. Şapkası, gövdesi sanki burada elini de böyle iki tarafa da açmış arkadaşlar. Bakın cadıyı. Yani şurada altında birisi var ama böyle e, bu insanı sanki böyle ele geçirmeye çalışan, E, böyle parmağında oynatmaya çalışan birisi var. Ama gerçekten çok tehlikeli. E, önündeki kişi arkadaşlar bir erkek. Yani böyle parmağında dolaştırmaya çalışıyor. Her dediğini e, yaptırmaya çalışan birisi. Ama çok zarar veriyor arkadaşlar. Bakın böyle yani arkasını görebiliyor musunuz? Hep sıkıntı, sorun. Yani bu insan yoluna baksa bakın ne kadar güzel açık bir yolu var yani ferah. Ama tutmuş bırakmıyor. Yani e, bu insana belki yapılan bir etki de olabilir arkadaşlar. Cadı çünkü yani neticede e, yorumlamada hiç iyi anlama gelmez. E, önünü gerçekten kapatıp yani böyle basiretini bağlamış gibi diyebilirim. Yani bu kişinin huzursuzlukları da aşikar, o da gözüküyor arkadaşlar. Böyle iki bayanın ortaklaşa bir işi var arkadaşlar. Böyle iki bayan bir iş ya yapıyor ya da yapacaklar. Böyle iki bayan yan yana gelmiş ama sanki burada bir tarafın biraz böyle kararsız olduğunu görüyorum. S gibi, Ş gibi bir harf var. Arkadaşlar E harfi çıkmış, bir yerde İ var. Yani bu iki kişinin arasında e, uzun zamandır bir e, muhabbet var. Ama bir türlü böyle e, ikisi de dengeyi yakalayamamış. Yani e, bir taraf daha böyle tutarsız, kararsız. Yani şu aralar bakın e, biraz daha böyle sanki bekleyeceksiniz ama bu kişilerden biri sizsiniz arkadaşlar. Ya da böyle alacak verecek meselesi içerisinde olduğunuz bir e, durumda yaşanabilir arkadaşlar. Biraz üstünüzde etkiyi hissedebiliyorum. Yalnız e, burada arkadaşlarım yirmi dört çıkmış, ayın yirmi dördü gibi. E, sizin için böyle para anlamında maddi yönde güzel bir gelişme ve e, başarı gözüküyor arkadaşlar. Böyle e, birine karşı da sanki yaptığınız bir yardım e, ya da desteğiniz sanki böyle size dönecek arkadaşlarım. Sırt çevirdiğiniz bir kişiyle de arkadaşlar tekrar bir konuşma sağlıyorsunuz. Böyle sırt sırta gelmişsiniz ama iki tarafta dayanamayacak arkadaşlar birbirine. Tekrar sanki hiçbir şey yokmuş gibi e, bir görüşme ya da konuşma sağlayacaklar. Bakalım hadi şöyle e, dileğinizi tutun, içinizden bir şeyler geçirin. Aklınızdan geçsin ne diliyorsanız. Biraz mücadele gerektiriyor arkadaşlarım ya. Biraz uğraşacaksınız. Yani kolay, öyle kolay bir şekilde olmayacak aslında. Ama e, yavaş bir şekilde de ilerleyecek görünüyor. Bakalım haneniz açıldı arkadaşlar. Haneniz güzel. Böyle e, dışarı biraz soru işaretleriniz var. Dışarıdan beklentileriniz ya da beklediğiniz bir haber olabilir. Böyle ucunda arkadaşlarım V ya da Y harfi olan birisinden bir görüşme e, haberi gelecek size.
Çok hızlı bir karar alıyorsunuz ama böyle kimseye danışmadan arkadaşlar bir karar alacaksınız. Ama e, sonrasında biraz böyle içinizde bir e, sıkıntı gözüküyor bu aldığınız karardan. Bakın böyle bir mantar gibi patlamış arkadaşlar. Böyle e, ya hani keşke sorsaydım ya da danışsaydım dediğiniz bir durum yaşanabilir arkadaşlar. Bu aralar çok sakarsınız. Elinizde bir şey durmuyor arkadaşlar. Böyle belki tabak olur, bardak olur. Bir şekilde böyle çok sakarlık var. Ama bu sizin aslında hem nazarınız arkadaşlar hem de evinizin biraz kasveti e, olabilir. Yani böyle giren çıkan kişilerin arkasından bol bol ada çayı ve lavanta yakın arkadaşlarım. Çünkü biraz e, daralabilirsiniz. Para çıkabilir. İki parça halinde gözüküyor. Hadi bakalım şöyle niyet edin. İçinizden bir şeyler geçsin. Şöyle batırıyorum arkadaşlarım. Sayı tutun. bir ile on arasında bir sayı geçirin arkadaşlar. Şöyle bakalım göstereyim arkadaşlarım. Ee, buraya batırdığım yerde ben sayıyı söyleyeyim size. Şöyle e, belirgin olarak arkadaşlar bir yerde altı görüyorum. Ee, şu tarafta arkadaşlar altı çıkmış. Buna biraz böyle toplu olduğu için para dedim. Diğer taraflarda arkadaşlarım böyle belirgin bir şekilde üç görünüyor. üçü tutan arkadaşlarıma da aşk dedim. İçinizden ne geçerse inşallah tez vakitte olsun arkadaşlarım. Ee, şu aralar içiniz biraz böyle karışık duygularla e, kaplanabilir ya da çok tereddüt içerisine düşebilirsiniz. Bakalım hadi şöyle kartlarımdan da seçeyim ben sizlere. İçinizden bir şeyler dileyin dostlarım. üç tane kart seçeceğim. Aklınızda kişiye diyelim bir tanesini böyle aşka soralım. Ya da içinizden en çok dilediğiniz ne varsa siz de yorun. Ben e, anlatacağım arkadaşlar. Şöyle bakalım hadi kim izliyorsa. Bu bir dönüşümdür arkadaşlar. Yeniliktir, girişimdir. Yani bir işe de girmek istiyor olabilirsiniz. Ya da e, bir geçiş bekliyor olabilirsiniz. Uzak yoldan birinin gelişi e, ya da hayatınıza girecek e, bir aşkın da sembolüdür. Yeniliklere açık olun ya da netleşeceksiniz. Artık sanki böyle hızlanacak bir karar diyebilirim. Hayırlı da çıkmış. Hadi bir tane daha dileyin, içinizden geçirin. Beni kim izliyorsa onun niyetine. Başarı kartıdır, zirvedir. E, tuttuklarınızı daha böyle güçlendireceksiniz. Üstüne koyacağınız bazı şeyler olabilir. Mülk edinebilirsiniz. Ya da e, böyle maddi yönde arkadaşlar daha da büyüme sağlayacaksınız. Adı konulacak bir e, ciddiyet durumu, evlilik ya da yüzükle bakın şöyle taçlanacak zaten. Kılıç as- asası çok güzeldir arkadaşlar. Yani zaten şu an ikisi birleştiği zaman mükemmel bir e, geçiş, hayatınıza birinin geleceğini ya da adını koyacağınız bir ilişkinin başlayacağını, maddi sıkıntılarınızdan da kurtulacağınızı ya da iş değiştireceğinizi gösteriyor dostlarım. Siz neye niyet ettiyseniz tamamen o yöndedir. Hadi bakalım içinizden bir şey daha geçirin.
O biraz sıkıntı geldi şimdi bunu e, hayal kırıklıkları ya da yaşadığınız olayların e, sizi aslında güçlendireceği arkadaşlar. Böyle yıkılan kule bakın. Siz hep bir şeyleri yapıyorsunuz ama bir türlü böyle sonuca ulaşamadığınızı söylüyor. Yani ucuna kadar geldiğiniz durumlarda sıkıntılarla karşılaştığınızı ve sanki böyle anlam veremediğiniz durumlarla e, bocaladığınızı gösteriyor. İyi bir kartla bitirelim arkadaşlar. Şöyle en, en azından böyle enerji versin. Oh, para geldi. Para onlusu. E, bu on gün içerisinde maddi konularda, parasal yönünüzde arkadaşlar bekledikleriniz gelebilir. Ya da e, kazançlı çıkacağınız işler, e, parasal durumlarda rahatlamalar söz konusu olacak. Beğenen elleriniz dert görmesin. Beni unutmayın arkadaşlarım. Kanalıma destek vermek için abone olmanız yeterlidir. E, videolarımdan haberdar olmak için. Ama bebeğim var. E, belli saatlerde çalışıyorum. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum dostlarım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.